Hem psikoterapi hem resim ve sanat terapisine kişi devam edebilir mi?
Tabii zaten psikoterapinin sanat araç kullanılarak ikisinin bir arada uygulanışı en güzel öyle anlatılır.
Uygulanışı değil mi?
Şimdi psikoterapide daha çok karşılıklı konuşmalar, yeni teknikler sunuluyor. Fakat sanat terapisinde o günkü çalışmanızdan, terapi seansından elinizde bir iz kalıyor. Gününüzün bir hediyesi oluyor o resimler.
Bir somut bir çalışma oluyor anladığım kadarıyla.
Evet. O resimlerle de siz, ben ona ruhun röntgen filmleri, resimleri diyorum. Onlar eşsiz resimler. Hiçbir şekilde onların tekrarı olamıyor bir başkası tarafından. O size ait ve eşsiz sürpriz resimler. Çünkü kişi geldiği zaman geliş resimleriyle kendini ifade ediyor ve kendisi de şaşırıyor. Şöyle ki o anda hiçbir şey düşünmemiş. Sadece ellerinizi diyorum bırakın, onlar size güzel bir resim hediye edeceklerdir.
Evet.
Burada değerlendirmelerden uzak oluyor çalışmalarımız. Güzel bile demiyoruz. Sadece o kişinin kendisi yorumunu yapması gerekiyor yaptığı resmi. Bizler de eğitimimizde resim okumayı öğrendiğimiz için kendi bilgilerimizle tamamlıyoruz o kişinin yaptığı yorumları. Değişik bir şey görmüşsek tamamlıyoruz ve böylece yeni perspektifler de oluşuyor. Pozitif.